Merhaba arkadaşlar, ben Altan.
Ben de Arif.
Bugün Minecraft oynuyoruz. Birinci bölümle karşınızdayız.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Oha, benim Minecraft bir anda kastı. Ne oluyor lan?
Oha. Altan ışık hızında hareket ediyor.
Minecraft kastı ya.
Tamam, düzeldi mi?
Yok, düzelmedi.
Düzeldi mi?
Hah, düzeldi.
Tamam hadi.
Sandıkla başladık. Sandık.
Dur ben kazmayı alayım.
Kutsal sandık.
Ben taş kazmaya başlıyorum.
Tamam.
Sen ağaçlara çalış.
Tamam. Ben her şeyi aldım içindeki. Her şeyi sömürdüm.
Yalnız arkadaşlar şöyle bir durum var benim için ayrıca. Benim bilgisayarım her an kapanabilir. Eski olduğu için. Isınınca kapanıyor direkt. Onu söyleyeyim bir de. Ondan sonra Altan videoyu durdurur tabii ben kapatınca. Sonra yarın ya da akşam devam ederiz.
Güzelmiş.
Sendeyiz Altan.
Kazmayı aldın mı sen? Ya dur, time set bir yazayım.
Ha, aldım. Yok ya, yazma yazma.
Hayır oğlum ya, yanlış başladık zaten.
Ha, doğru, vakit kaybettim.
Heh, tamam, şöyle başlayalım. Ben yemeklerimi her şeyi aldım, gidiyorum.
<laughs> İyi. Ağaç kaz.
Tamam. Ben kazayım ağacı.
Bir de koyun bulmaya çalış. Yoksa işimiz kötü biliyorsun.
Aha.
Daha demin zombilerle savaştık, ondan başlatamadım iyi.
Evet.
Ya bu arada beğenin ya. Yani takipçimiz olun.
Evet.
Video serisi yapacağız.
En azından beğenin ya.
Yani.
Geçen gün baktım bir beğeni bile yok.
Yani.
Yalnız odunlar çok güzel. Turuncu turuncu.
Ya yeni söyle.
Ya.
Orijinal yeni çıktı fırından.
Kışında of hala kasıyor ya.
Oğlum benim de kasıyor lan nedense. Arası.
Ve fanım coştu.
Ne?
Fanım coştu. Bakalım şuradaki ağaçları da kesin. Oha! Güzel ağaçmış.
Crafting table yaptın mı?
Evet.
Nerede?
Sandığın başında.
Ha.
Normal ağaca çok ihtiyacımız olacak. Onun için bunu kesiyorum.
G. Yalnız odun bu bana. <laughs> Çubuk lazım. Neredesin?
Tam bir tane. Bir tane.
Neredesin acaba?
Odun kesiyorum. Şöyle. Geliyorum.
Lan düşüyordum. Şey getir bana. Odun. 2 tane işlenmiş odun getir.
Geliyorum. Al.
Neredesin lan?
Al.
Hadi.
Oha, arkanda creeper var, dur.
As.
Creeper'lara ölüm. Creeper'lara ölüm. Gel lan.
Abi.
Gel lan. Erkek sen gel.
Aha öl. Hiç gitme oraya. Toprak.
Bedava toprak oldu.
Toprak falan.
Alayım. Oh.
Hadi sen bana odun ver.
Al. Al. Ah, al, al.
Abi kusma şunları ya. Nimet nimet.
Al. Al, al. Al şunları da.
Sen getirirsin.
Arif ben madene gireyim, sana ağaç kaz.
Tamam olabilir.
Al yemek de vereyim.
İlk öncelikle kılıç yapayım.
Al yemek.
Tamam bir dakika. 2 tane kılıç yaptım al. Attım birini.
Taş var mı sende?
Taş var.
3 tane versen.
Şimdi kazma yapayım sana. 2, 3 tane yapayım mı kazma?
Yap.
Tamam.
Evet, Arif'in beynini inceliyoruz.
Allah ya. Ben kötü bir şey yaptım.
Arif'in beynini... Oo. Arif.
<laughs>
Kafam bomboş hacı. <laughs> Ne iş?
Senin de öyle yalnız değil.
Oğlum. Evet, midesi falan her şey görünüyor şu anda.
<laughs> Ne var lan midemde en son geç.
Lan bu ne lan, böyle yüz mü olur, kafatasına bak. Evet, Steve'e doğru giderken.
Al tamam hadi.
Tamam. Yuh, ne yaptın? Aş, şuna size.
Öyle oldu. Abi şey nerede?
Ne?
Balta.
Al. Al odun da.
Ah kafam.
İşsizlikten artık yapacak bir şey bulamadım.
<laughs> Aynen.
Şunları bari şöyle koyayım da bir işe yarasınlar. Tamam. Al.
Neredeki madene inecek?
Hemen yanında maden var.
Oraya mı?
Ha, hazır.
<laughs> Taze taze.
Evet. Kır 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 kır.
Şu an bilgisayarın fanı öyle bir sesi çalışıyor ki.
Hı. Arkadaşlar niye siz benim videolarıma like atmıyorsunuz? Onu söyleyin önce.
Aynen hesap verin çabuk.
Evet. Yorum atıyorsunuz güzel ama bir like falan da atın ya.
Yani bak beğeni gelip bak hem beğeni. Oha bu ağaç mutasyona uğramış. <laughs> Dur şunun fotoğrafını çektim. Kaçtan çekiliyordu fotoğraf? F11 mi?
Bilmem.
Kaç?
Oh, sniper. Lan adam mısın lan sen?
Neyse. Ya abonemiz olun, yeni seri video gelecek yani.
Evet. Ben bir capture kart alayım.
Yeter ki abone olun.
Capture kart alayım da o zaman Xbox'tan video gelecek. Bu arada Xbox aldım.
Evet, Xbox aldım.
Ha, güzel de oynuyorum.
Titanfall almayı düşünüyor arkadaşlar.
Ha, daha Titanfall alamadım ama.
Ne yazık.
Onu alınca videolar da başlayacak.
Oğlum bu 1.7.9'da şey gelmiş galiba. Bu bir blok daha uzaktan kırabilme mi gelmiş sanki?
Herhalde öyle bir şey de ben bakmadım.
Ben de bakmadım da şimdi fark ettim yani.
Ben direkt bodoslama daldım. Bodoslama daldım ben oyuna.
<laughs> Ben de öyle.
Ha, bir de bir arkadaş şey yazmış. Minecraft'ınız premium değil yazmış. Doğru değil. Ya ne var? Herkesin premium olması lazım.
Ama şey tabi ben bilgisayar alırsam, yani bilgisayar değiştirmeyi düşünüyorum.
Düşünmeyi düşün. Düşünmeyi düşün.
<laughs> Tabi bu arada Türkçe bir işte arabayı satacağız. Ondan sonra bilgisayar almayı düşünüyorum. Ondan sonra da premiumlara akacağız artık.
Yalnız yemek bitti.
Tamam.
Sorunumuz şimdilik o.
Bende var bir tane ekmek var, verebilirim. Gönderme komutu neydi?
Şimdi kır, şimdi daha.
Ben bayağı odun topladım yalnız ha.
Ben de bayağı kömür topladım. Bu gece ışık olacak.
<laughs> Değil de
Evet, Minecraft'ta ilk böyle başlarsınız.
Altan şeyi diyeyim.
Ne?
Ne diyeyim?
Ne?
Evi taşıyalım, düz bir yere taşıyalım.
Taşırız ya. Şimdilik oraya kuralım da.
Ya bu şey adam yürürken sarsılıyor ya.
Aha.
Onun şeyi ne ya? Hangisi o?
Vay video settings'ten. Hani sana kapattırdım ya. Vibe bobbing diye.
Hangisi?
Vibe bobbing.
Vay bowling mi?
Ha.
Ha, of tamam. Ha, tamam oldu.
Yarasa.
Yok.
Ha. Öl.
Şey evi taşıyalım, ben bir yer bulayım.
Tamam. Ya taşımayalım şimdi ya. İlk gün burada kalalım.
Tamam burada kalalım da ben bir...
Ve demir buldum.
Abi evi taşıyalım valla.
Taşımayalım niye?
Ha inek.
İnek geçsin.
İnak. İnak. Altan şey benim bilgisayar kapanınca sen direkt videoyu durdur, tamam mı?
Tamam.
Yoksa sorun oluyor biliyorsun. İnak.
Yalnız biraz lag olabilir. Söyleyeyim serverda.
Ne olabilir?
Lag.
Ne için?
İnternetim çöp. Pasifik Okyanusu'ndan çekiyorum interneti.
<laughs> O da iyi.
Somali'den geliyor benim internet.
Ha?
Benim internet Somali'den geliyor.
Ha. Özel oğlum senin internet.
Evet.
Telefon çaldı. iPhone mu?
Nokia 33 33 11. Yeni çıktı.
<laughs> 10 da değil ha, 11.
Evet. Yeni model.
Olsun olsun.
İlk kazma kırıldı. İkinci kıralım.
İkinci kazan hayırlı ve uğurlu olsun.
Arkadaşlar ben şimdi buraya ne yapıyorum biliyor musunuz? Sırf cobblestone kazmak için böyle bir şey yaptım. Sırf gereksiz işler.
<laughs> Adam işsiz.
Şuraya şunu koy. Bence güzel oldu burası. Koridor.
Lan MC kasıyor yalnız değil.
Şuraları şöyle düzeltelim.
Kasma. Çirkin sesinde size şarkı söylemeyeyim.
Tamam. Şunları kapatmayayım şöyle.
Hadi be.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Tamam.
Altan.
Evet.
Bir şey desem inanır mısın?
Tamam. Ne olsa.
Evi unuttum. Nerede?
Koordinatları verirsen bulabilir misin?
Evet. Bir dakika, bir dakika. Buluyor mu? Evet, buldum.
Eksi de eksi 180.
Buldum. Buldum, buldum.
İyi.
Adam koordinat çalışıyor ya. Koordinat. Abi ben <laughs> aynen.
Koordinatörüm ben.
Chest'e koyayım ben şey yapayım.
Geldim. Ah geldim.
Ocak. Allah. Ne oluyor lan?
Geldim geldim.
Fırın yapayım ben. Bir tane yapayım değil mi?
Fırın ben yaparım. Sen çeksene.
Bir tane fırın yapıyorum.
4 tane yap. Yetmez bize bir tane fırın.
Ha, artık bir aile.
Biz genç adamız.
Yani. Oba. Bir tane kabuk sana. Abi taşınalım hadi gel topla onları.
Şöyle. Neler ya? Oğlum,
Burada yaşam olmaz oğlum. Kıtlık kıtlık.
nerede yaşam var?
Gel ben biliyorum güzel bir yer biliyorum.
Ben dağa yerleşelim diyorum. Şuradaki dağa. Direkt.
<laughs> Tamam.
Neredesin?
Ya dur sen şey gel. O aşağıdan doğru gel. İleri doğru.
Aşağıda.
Hani zombiler bize saldırmıştı ya.
Ha şurada.
Ha. Bak el sallayacağım sana. Dur fırın salladım. Görüyor musun?
Yukarıda mısın aşağıda mı? Ha gördüm gördüm tamam.
Aşağıda.
Ben getiririm bulurum.
Gör beni. <laughs>
Ben biraz maden kazayım, sen evi taşı.
Tamam. Oğlum eşyaları getir lan.
Sen getir. Ben madene gideceğim. Aa adam mısın lan sen? Adam mısın?
Altan ya, Altan ya.
Adam mısın?
Ay ben böyle.
Evet, iyice delirdim ben. Oha yalnız.
Şey maden kömürleri falan koydun mu şeye?
Yok, koymadım.
Chest'e.
Ben madene girdim.
He?
Madenlere bakıyorum şimdi.
Çok kötü yaptın Altan. Çok kötü yaptın. Hava gece oluyor gece.
Son ekmeğimizi yiyelim. Koyun bulamadık. Bu gece madendeyiz.
Hayır oğlum, eve gireceğiz.
Bütün gece evde mi duracağız?
Aman skeleton. Ah. Hayır.
Yalnız ne suymuş arkadaş. Olmaz olsun böyle su.
Altan.
Ha, söyle.
Altan. 2 dakika videoyu durdurabilecek misin?